Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kanal Brian. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Ee, benim bir tane hesabım vardı. Ondan girdim arkadaşlar. Kombinim çok gözüküyor mu bilmiyorum bu şekilde. Arkadaşlar yakında P U B G videoları gelsin mi diye e, bir şey yapacağım arkadaşlar. Yani e, hangi videodan atayım diye. O çoğunluğuna göre o videodan atacağım arkadaşlar. <coughs> Dev modumuz var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bayağı da sarıyor dev modu. Hayır, hayır, ta. Ya hayır. Bot, botum ben bot. Neyse nereye atlayalım? Aynı yere mi atlayalım? Yok. Şuraya da atlayabiliriz. <coughs> Aynen buraya atlayabilirim aslında. Konumu da güzel gibi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, bu mod bittikten sonra Transformers modu gelecek. Transformers modunu çok seviyorum. İnşallah da gelir. Birkaç tane video gördüm onun hakkında. Bayağı güzel olacağını e, düşünüyorum. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar bu arada karneleriniz nasıl geldi? Takdir mi, teşekkür mü yoksa e, hiçbir şey mi? Yorumlara yazmanızı rica ederim, arzularım. <coughs> Direkt arkadaşlar buraya gitmem lazım çünkü burada yük vagonu var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Oradan direkt lootlarımızı alırız arkadaşlar. Kimse de yoktur. Devi falan alırız. Oradan da yolumuza bakarız arkadaşlar. Ama şu an alan dışına çıkıyoruz. Buradan da alan dışına çıkıyoruz. O biraz kötü olacak. Bir hesap kitap yapsak. Yani tam şu buhar istasyonu gibi tam o kısımlarda falan oyun bitecek galiba. Yani düşüncem bu. <coughs> Ha geldik. Hadi az kaldı. Ha kombinimi arkadaşlar yeniden göstereyim tam bu şekilde. Yani ben beğeniyorum. Adam var.
Tam şu taraflarda bir yerlerde. O da geliyor, o da geliyor, o da geliyor. Hızlıca açmam lazım. Hızlıca kaçmam lazım. Şu saat kısmına girmem lazım arkadaşlar direkt. O gelmeden. Hadi tabana kuvvet, hadi hadi hadi. Tabanına kuvvet, hadi dur hadi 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 hadi. Hadi kanadına hadi. Bas hadi hadi hadi. Koş karakter, daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Tam kılıç da aldık. <coughs> Geldi birisi geldi birisi geldi. Kapat kapat kapat. Tamam, bundan sonra ölmeyiz diye düşünüyorum. <coughs> Uzun süre idare eder. Hadi de. Yes dev çıktı. Ee, M dört dur. M dört yüz on altı alacaktım. Ha. M dört yüz on altı daha iyi. Tamam. Şöyle atlayalım bakalım nerede arkadaşlar. Tam kısmını da bilmiyorum yerini falan. Dikkatli olmamız lazım. <coughs> Tren gelsin. Biz de gidelim. Daha yanlışlıkla sıktım. Boşa mermi harcıyorum ya. Koşma sesi var.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ya o adam yüzünden treni kaçırdık. Hem de boşa sağlık kitini kullandık. O adam var ya, ben o adamı öldüreceğim. Nerede bu? Oyunu kötü oynuyor olabilirim arkadaşlar. Yani <clears throat> yani bot olabilirim. Yapacak bir şey yok. Oyunu uzun süredir oynamıyorum. <clears throat> Dev alalım da hemen gidelim ya. Boşa süre kaybettik. Tren ta nereye gitti? Tren diğer durakta. Hemen o durağa gitmemiz lazım. Hemen hemen. Hemen o durağa gidip hemen treni yakalamamız lazım. Hızlı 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 hızlı. Tren geliyor. Aa, dur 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 dur. Hasar alıyor, hasar alıyor. Diğer durakta yakalayalım en azından. Diğer durakta yakalayamazsak kötü olur. <clears throat> Bundan sonra başka durak var mı? Var. Var. Yetişebilir miyiz? Yetişiriz bence. Hayır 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 hayır. Hayır. Yine kalkıyor. O zaman en azından arabayla takip edelim.
Evet, tren yola geçmiyormuş. Tamam. Ve yine mi? Hayır. Tamam. Oh, son anda be. Helal be. Oh be. Son anda. Hemen şöyle canımızı yükseltelim. Son anda yetiştik be arkadaşlar. Ee, hemen şöyle. Dur. Neden böyle almıyor ya? Ee, neyse. Bir bak oluşuyor orada ya. otuz üç kişi mi? Daha oyun yeni başladı sayılır ve otuz üç kişi gitmiş. Hay ben böyle şanslı ya. Geç bu.
Passengers should be on board immediately.
Şöyle hemen beylikten çıkalım. Hadi. <coughs> Hadi hadi let's go, biraz hızlı. Hızlı olmam lazım. A V M, A V M, A V M, A V M, A V M. A V M'yi alalım. Şu şu arabaya at. Şunu şunu. Sonra şunu at. Şunu at. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Tamam, son anda kurtulduk. Tamam, ne olduk? Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Alana gidelim. Ya arkadaşlar şuralarda bir yerlerde bitecek oyun ya da tam şurada bitecek arkadaşlar. Yani benim düşüncem bu. Sizin düşünceniz sizce ne?
<clears throat> Üç numaraya hemen çağırıyorum. Hmm. En yakın istasyon. Bana şu anda en yakın istasyon hangisi olabilir? Şuraya gidelim. <clears throat> Hmm. Ya bu bot geldi de araç bulamıyoruz ha. Tamam, araç bulamıyoruz dedim, araç geldi. <coughs> Beni takip etmiyordur İnşallah. Üç numara az daha sabret. Hemen seni heyecanlandıracağım. Çatışmalar oluyor. <clears throat> Tamam, üç numarayı da çağırdık. Hemen o da gelsin, gidelim araçla. <clears throat> Ha, bindi. Şimdi ona loot yapabileceği bir yere götürelim. Hmm. Nere olabilir sizce arkadaşlar? Şura bence. Bence en mantıklısı orası şu anlık arkadaşlar.
Adam var ya, yani arkadaşımın kasılması lazım. Ondan dolayı şöyle arkadaşımın kasılsın diye buraya getirdim. Yani burada çok eşya olur mu bilmem. Ama ben oluyor diye biliyorum. O da ne? Bu da ne? <clears throat> Buralar sanki biraz değişmiş gibi ya. Bana böyle geliyor. Olmadı ya, oraya çıksaydım güzel olurdu. Dropper. Hemen gidelim. <clears throat> Hemen gidelim. Oradakileri alalım. O bizim olsun. Üç numara kusura bakma be kanka. Gidiyorum ben. Aynen ekip var. Hayır. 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 Aga be. Üç numarayı mı bekleseydim ya? Alırım diye düşünmüştüm ama ben alırım diye düşünmüştüm. <clears throat> Hadi bakalım ne olacak izleyelim.
Ee, çıkalım ya. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Yani yapacak bir şey yoktu. Yani ben orada aptallık ettim arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Yani orada takım arkadaşım az daha bekleseydim, beraber gitseydik veya ben uzakta kalıp direkt adamı e, A V M ile yok etmeye çalışsaydım belki bir şansım olurdu. Ama ben e, direkt dalmayı seçtim. Aslında dalarak yani kolay bir av oldum. Aslında o adamı ben kolayca öldüreceğimi sandım ama aslında ona göre ben e, kolay av oldum. Yani arkadaşlar hepsi benim hatam. Neyse arkadaşlar, e, Minecraft videosundan sonra bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu video Minecraft videosundan sonra gelecektir. Hadi sizi seviyorum. Bye bye.